Merhabalar, TradingEngine için hazırladığımız bugünkü videomuzda Bitcoin teknik analizi, gümüş ve altın teknik analizi yapacağız. Bir önceki videomuzda belirttiğimiz Golden Ratio'nun önemli bir direnç noktası olduğunu söylemiştik ve şu anda Bitcoin tam belirttiğimiz Golden Ratio noktasından bir tepki almaya başladı. Tabi aynı zamanda buradaki Golden Ratio tepkisi ve uzun vadeli bir trend çizgimiz var ve bu çizgi 47 günlük bir trend çizgisi ve 47 günlük olması tabii ki rolünü iyice oynuyor. 47 günlük bir trend çizgisi de önemli bir direnç olabiliyor. Tabii ki hem Golden Ratio hem de buradaki trend çizgisine denk gelmesi direnç seviyesini biraz daha güçlü tutuyor. Tabii ki biz bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şu anda ne olabilir diye. Şu anda gördüğümüz gibi burada bir üçgen, bir patern oluşuyor. Büyük ihtimal Bitcoin belli bir süreç bu aralıkta kalma olasılığı yüksek. Şu bölgede kalma olasılığı yüksek ve zamansal daralma olduğu noktada büyük ihtimal kırılım gelecek. Ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü. Tabii ki o anki market volume'u ve likidasyon gibi değerler de önemli olacak. Yukarı doğru mu kıracağız veya aşağı doğru mu kıracağız diye. Aynı zamanda altın piyasasını bir gözden geçirirsek, altın daha önce breakout yapmıştı ve breakout yaptığı sahneyi birkaç kez test etme durumuna düştü. Tabii ki bu seviyenin altında kırmaması altın için çok önemli bir destek noktasıydı. Buranın altına inmemesi yeni tepeler yapmaya sebebiyet oluşturdu. Büyük ihtimal altının ileriye dönük daha çok çıkma ihtimali yüksek. Çünkü buradaki direnç noktası uzun vadeli altının bir direnç seviyesiydi ve burada breakout yaptıktan sonra retesti de güçlü bir destek noktasında, yani daha önceki direnç noktası önemli bir destek noktasına dönüştü ve şu anda büyük ihtimal altın uzun vadeli çıkışını devam ettirir diye düşünüyorum. En azından seçimlerden sonra, Amerika'daki seçimlerden sonra ileriye dönük altın daha yüksek seviyelere geleceğine inanıyorum. Gümüşte tabii ki breakout yapılmadı halen, yani all the time high'ını geçemedi. Ancak şu anda o da Bitcoin gibi uzun vadeli bir direnç görevi gören trend çizgisinden bir tepki aldı. Tabii ki pazartesi piyasaların ne olacağını piyasalar açıldığında buradaki breakout gerçekleşirse büyük ihtimal gümüş de uzun vadeli buradaki direnç noktasını geçeceğini düşünüyorum. Çünkü genelde bu da altını takip edebiliyor. Tabii ki biz tekrardan Bitcoin'e geçelim buradan. Şimdi Bitcoin bu bölgede dediğimiz gibi bir üçgen çiziyor ve bu aralıkta kalma olasılığı yüksek.
Şu anda gördüğüm en önemli destek noktalarından bir tanesi, yani eğer day tradersanız şuradaki bölge büyük ihtimal, yani şurada yaptığımız daha önce geldiğimiz nokta zaten bir destek noktasıydı. Ama biraz daha day trade değil de 2-3 günlük trade yapıyorsanız büyük ihtimalle bu noktayı da bekleyebilirsiniz. 58.600. Tabii ki buranın altına kırmadığı sürece buradan tekrardan pozisyon açıp şu trend çizgisinin üst kısmını test etme olasılığı yüksek diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda CoinGlass'tan likidasyon gibi durumları gözden geçirirsek şu anda halen short pozisyonlar ağırlıklı bir likidasyon söz konusu ve funding tekrardan, yani gün içi biraz gece ve öğle saatleri arasında funding özellikle long pozisyon ağırlıklıydı. Yani zaten ondan dolayı da bir geri çekilme söz konusu oldu. Ama şu anda tekrardan short pozisyonlar açılmaya başlandı ve short pozisyonların devam etmesi büyük ihtimal Bitcoin'in belki de şurayı bile kırma ihtimali olabilir. Piyasadaki short pozisyonlar biliyorsunuz çok önemli. Onların likidasyon olabilmesi için fiyatın biraz daha yukarı doğru çıkması lazım. Peki fiyat yukarı doğru çıkarsa ne olur? Beklememiz gereken seviyeler nedir? Eğer şuradaki direnç noktası, yani hem golden ratio ve hem uzun vadeli bir trend çizgisi, buradaki trend çizgisi yukarı doğru kırılırsa dikkate almamız gereken ilk direnç noktamız şu bölgeler, 61.600 bölgesi. Burası yani dikkate alınması gereken bir direnç seviyesi. Ama burası tabii ki buraya geldikten sonra büyük ihtimal buradaki trendi retest etme olasılığı çok yüksek diye tahmin ediyorum. Yani en kötü ihtimal şöyle bir şey yapabilir. Şuraya geldikten sonra burayı breakout yaptığını düşünelim. Şuraya geldikten sonra burayı bir retest yapma olasılığı çok yüksek olur. Tabii ki buradaki retest, eğer buradaki daha önceki eski direnç noktamız güçlü bir destek noktasına gelirse çıkışını büyük ihtimal daha önce yaptığı tepe seviyelerine doğru ilerletebilir. Ama tabii ki bu sahneyi konuşabilmemiz için öncelikle bu trend noktasının yukarı yönlü kırılması lazım. Umarım bu video size katkı sağlamıştır. Tekrardan görüşmek dileğiyle.